Rizeli vatandaşın yüksek gelen elektrik faturasına gönderdiği tepki sosyal medyaya damga vurdu. Rizeli vatandaş yüksek gelen elektrik faturasına istinaden bir video çekip tepki gösterdi. Rizeli vatandaşın videosu kısa sürede viral oldu ve sosyal medyaya damga vurdu. Son dönemde üst üste gelen zamlar vatandaşın bir numaralı gündemi olmaya devam ediyor. Başta akaryakıt olmak üzere enerji ürünlerine ve temel tüketim maddelerine gelen zamlar vatandaşın tepkisine yol açıyor. Rizeli bir vatandaşın yüksek gelen elektrik faturasına tepkisi olay oldu. Bir video çekip sosyal medyadan paylaşan vatandaş dört yüz dokuz liralık elektrik faturasına isyan etti. Basit sıradan bir vatandaş olduğunu söyleyen Rizeli çektiği videoda bu ayki elektrik faturası dört yüz dokuz lira. Emre sen siyasetten uzak dur, siyasi konulara girme diyorlar. Siz insan değil misiniz? Vatandaş önceden gireni bir şekilde çıkartıyordu borç harç. Bu faturaları gören adamın psikolojisi bozuluyor. Evde dört tane ampulü iptal ettim. Ev Beyoğlu'nun arka sokakları gibi ifadelerini kullandı.
Evet, bu ayki elektrik faturası dört yüz dokuz nokta sıfır yirmi beş T L. Emre sen siyasetten uzak dur, siyasi konulara girme diyorlar. Evet, ben basit sıradan balık burcu bir vatandaşım. Siyasi konulara girmek istemiyorum ama siyaset bir şekilde gelip bana giriyor. Ya siz insan değil misiniz? Vatandaş önceden gireni bir, bir şekilde çıkartıyordu. Borç, harç. Şu an giren çıkmıyor, içeride kalıyor. Millet parça kırdı. Bilye dağıttı ya. Ya bu faturalar gören adamın psikolojisi bozuluyor. Antidepresan haplar, Cipralex'ler, yüz miligram, elli miligram haplar havada uçuyor. Millet çaya katıp içiyor ki acımızı, derdimizi unutalım ya. Kendilerini uyuşturdu millet ya. Evde dört tane ampulü iptal ettim ya. Yatmaya giderken odanın yolunu bulamıyorum. Ev Beyoğlu'nun arka sokakları gibi. Bana diyorlar ki Emre Silivri çok soğuk, dikkat et. Ya görürsünüz yakında bütün evler Silivri gibi olacak. Ben oradan Gürgen'i keser yakarım. Bakayım bu şehirdekiler ne edecek? Silivri'yi görürsünüz. Evet, iki üç aylık faturayı bir aylık fatura gibi gösteriyormuşum. Ben yalan konuşuyormuşum. Köylere üç ayda bir fatura geliyormuş. Öncelikle ben Ortaköy mahallesindeyim. Bak burada ne yazıyor? bir on iki bin yirmi bir, iki on bir iki bin yirmi bir. Ama görseniz de duysanız da inanmıyorsunuz. Rabbim Bakara suresi yedinci ayette diyor ki biz onların diyor kalbini ve kulaklarını diyor muhurladık diyor. Gözlerine boyuk bir perde indirdik diyor. Gördüklerine, duyduklarına inanmazlar diyor. Ben buradan kimseye kafir demiyorum. Sadece gördüğünüze, duyduğunuza inanmıyorsunuz. Aha, Chopin var mı gene diyorlar evde. Ya ben yeni evlenmiş olsam diyeceğim ki yeni gelin ile girdim banyo, yıkandım, suyu açtım, fantazi ettim. O beni yıkadı, ben onu yıkadım, o arkamı ezdi, ben onun arkasını ovuşturdum. Ama böyle de bir şey yok. Cuma'dan cumaya yıkanıyoruz artık ya. O raddeye geldik. Ama ben kimseye bunu inandıramıyorum. Böyle bir şey olamaz.